Selam aşkolar, işte P T iki geldi. Sonra işte ben de arkadaşıma neden çocuğun kağıt veriyorsun dedim. O da ben o çocuktan balta kafadan hoşlanıyorum dedi, ben şok. Sonra işte kimseye söyleme dedi, ben de tamam dedim dedim. Sonra işte üç tane erkek grubu var arkadaşımın yanına geldiler ve kulağına bir şey söylediler ama ben ne dediklerini duydum. Sonra göstererek şu geri zekalıyı seviyor musun dediler. Arkadaşım da hayır der gibi kafasını iki yana salladı. Ben de geldim ve yanına cidden sevmiyor muydun dedim, o da suskun kaldı, sonra kıkırdadı. Ben de ona önceden sevmediğini söyleseydim arkadaş olmazdım deyip azıcık ittirdim. Sonra işte oradaki çocuklar da iyi falan dediler. Ben de kendimi mal gibi havalı sanıp koşarak gittim. Sonra arkadaşım balta kafa ve bizim sınıf ile koşarak yere düşürdüler.